Merhaba. Ee, Art Friends'le dereceli oynayacağız. Yani davet ederse. Hadi lan. Hadi. Oh tamam. Lazerdash Legendary gel. Lazerdash Legendary gelecek. Geldi evet. Evet orada bak orada. Lan ya. Oh çok güzel. Bu arada A'da kesinlikle saldıracağım. Oh hadi öl. Gidiyorduk az daha ya. Bayağı bir saldırıya uğradık. Tabii ölmedik. Bu arada herkes öldüğünde bir ben bir de ağaç kalırsa ben kendim öleceğim. Çünkü onun kazanmasını istiyorum. Demek kalmadan evet o gitti. O artık cennette bro. Oh. Orada mı şans eseri hayatta kaldım. Yoksa ölürdüm. Sakın. Vurma lan oğlum, vurma. Oh tamam. Oh. Hayran. Lan. Oh tamam. Şampiyon değil. Daha değil.
Tamam oldu. Başlat kral. Neyse tamam. Oh güzel. Çünkü bu oyunda ikimiz de iyiyiz. Oha. O boss'u temizleyeceğim bir saniye. Çünkü ben onu temizlemezsem muhtemelen o ikimizi de temizleyecek. Aç Roblox'u, aç Roblox'u, aç Roblox'u. Roblox aç. Vay be. Hadi git ulan. Adamsın sen. Yeter mi T V. Ama gitmen lazım. Vay be. Botçum artık senin de ölme vaktin gelmedi mi ya? Oha. Oha. Tarihe geçeceksin böyle giderse. Dur oğlum. Öl artık öl. Kanka hayır. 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 Özür dilerim. Sen gitmeni istemiyorum. Lan senin adına kazanacağım. Söz. Yani söz değil ama kazanmak istiyorum. Öyle değiliz tabii bro. Benim arkadaşımı öldüren kişi sen misin lan? Oha, iyi dayandın. Tebrik ederim. Hayır. Oha. Eyvah. İşte işimizi bitirecek. Dur. Bitir. Hayır.
Umarım beni beklemiştir. Yoksa şu anda beş bin yedi yüzüncü oyunumda oynuyor da olabilir. <coughs> Hadi. Bir iki daha oyunda oynayalım da sonra kapatırım. Eğer izliyorsan two game, two game. Two game. Video kapatmak ben. Yani onlar böyle konuşmuyor ki. Aa, başlamış. Lan yine mi sen? Sen listede varsın, gördüm ben seni listede. Bot sen bir git. Sakın. Lan sen, seni yazdım lan ben kenara. Dur lan sen. Dur ya. Ölmemiş ol lütfen, ölmemiş ol. Ölmüşsün. Dur, neden kapını oyun. Burada şey, siz Can Demir'in çıkarttığı yeni şarkıyı dinlediniz mi? Şey, Roblox açın. Lan. Hadi bakalım. Ha, güzel. Hadi son oyunumuz, oyunumuzda sen kazan. Yani lütfen. Oh, tamam. Top, top yeteneği iyi ki var bende. Senden beklemem bunu. Lütfen vurma bana. Hadi hadi hadi. Kom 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 kom. Aa, dur. İşte bu riskliydi.
Hadi, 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 hadi. Oha. Öldürmeye çalış çalıştı beni. Çakal. Sakın bana bir şey yapmayın. Oha, böyle giderse rekor kıracağız. Ama rekor kırasım yok. Yani istemiyorum. Oha, hızlandı. Bayağı hızlandı. Yes. Yes be. Su. Mister Beast. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın.